Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yine köyümdeyim. Dedim ya dört gün kaldı, üç günümüz. Dün öyle bir on üç on dört tane lüfer yakaladık. Bugün de bakın limandayız şimdi. Zaten bu bölgede avcılıklar burada oluyor. Bir de şurada oluyor. Birazdan denize çıkacağız. Yine lüfer avındayız. Önce bir kahvaltı yapalım. Arabamız kar içinde. Haydi rast gelsin. Evet, amcamın çocuğu. Ne yapıyoruz anlat bakalım. Biz yem bulamadık arkadaşlar. Biraz üşengeciz. Zaten yem de verecekler miymiş yem? Vay güzel. Evet.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Hadi önce bir lüfere bakalım.
Sonra sinerte mi bakacağız?
Sonra sinirete bakarız lüferle.
Bugün, bugün arkadaşlar gördünüz. Yine anam. Eyvah. Çok kayıyor la burası. Bugün kar yağmış sabahtan. Dağlarda yok ama yağmış yerlerde var bak şuralara. Kayığımız nerede? Şurada. Açıkta beş altı kayık var. Ufak tefek tutuyorlar. Şoklu yemimiz hazır. Yok yok. Yalnız bu kayığa nasıl bineceğiz ben de meraktayım. Evet amcaoğlu. Bize rast gelsin. Elini ver, dikkat et.
Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Vay be. Kış kış.
Yavaş yavaş. Kara bak kayıkta ya.
Abi diz kapakta kar var.
Neden?
Ay, hay maşallah. Yine güzel bir gün. Rastgele bakalım. Evet amcamın oğlu.
Günaydın.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
Evet. Önce bir jig bakalım.
Nasıl? Bakalım. Kamışlarımız hazır. Aslında bu biraz şey ye.
Jig bakalım, yoksa biraz canlı gümüş atarız. Biraz zokaya bakarız.
Açıkta mı duruyoruz?
Dün hava çok sertti. Sinirete bakamadık. Biraz açıya bakacağız size. kırk iki kırk dört metrelerde. Zaten suyu belli.
Minikota mı indireceğiz?
Yoksa <clears throat> İndirmeden de olur, indirsek de olur. Bir oltayı her halükarda kullanacağız. Ama jig olmazsa üç beş dakika atalım, indirmeyelim.
Tamam.
Hatta taşla gideriz, orada zokulan lüfere bakarız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin amcaoğlu.
Sen de hadi bakalım bismillah.
Haydi bakalım. Bir koyuver de görelim. Ya çok basit bir şey. <laughs> İndir, link link salla çek. İndir salla. Zaten limandan çok uzaktasınız. Yani aslında tehlikeli. <laughs> Ay anasını ya. Şöyle şu işe bak arkadaş. Ben böyle balıkçılığa ölürüm ya. Takribi kırk metre uzaklıkta. Eş dost çok olduğu için yem de verecekler sağ olsunlar. Oo, Şam'da kayısı. Arkadaşlar evlerimiz nasıl? Burası Zeytinler Diyarı. Gemlik Narlı Köyü. Yamaçlar hep zeytinlik, tepeler zeytinlik. Denizimiz sıfır. Çocukluğum hep bu rıhtımlarda geçti benim. Hep kefal tutardık. Şu iskeleden kefal tutardık. Ne kefal tutardık değil mi? Vay anasını.
Yapalım.
Sığırcık vururduk, yelve vururduk. Çulluk. Burada çulluk denir. Olur mu? Burada yelve denir. Asıl çulluktur ismi. Şu zeytinliklere çok tuzak kurdum gidip ya, hatırlıyorum. Vay anasını.
Şimdi mesafeyi sorarlar.
Hangi mesafeyi?
Bu mesafeyi kaç metredeyiz? kırk, kırk iki, kırk üç metre civarındayız şu anda.
kırk metre mi derinlik?
Oraları açmaya gerek yok. Zaten her gün geldiğimiz yerler.
Evet, derinliği ezbere biliyoruz diyorsun. Yalnız dün de bunu konuştuk. Böyle kazayla bir balık yaparsa elli yüz balık yapmak çok kolay bu işte. Fakat arkadaşlar bunlar özel tekne tabii. Öyle elli yüz balık tutan yok da. Ama tutulur yani bir şekilde. Baktığında. Yani takım çok tutar. At çek at çek yani. Lüfer balığı sürü dolaşan bir hayvan. Geldi mi? Şu kim?
Kovboy.
Ha doğru. Haydi rast gelsin amcaoğlu. Balık gelirse gösteririz inşallah. Ay maşallah. Bak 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 bak. Lüferi elinde yakaladık arkadaşlar.
İl, İlker abim gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Bak bak bak. Ay maşallah. Maşallah. Arkadaşlar yani bu üstada kovboy derler.
Bereketli olsun.
Bu merada
Daha, daha yeni başladık üstadım.
ikinciyi kıvırmış.
Ee, yeni iki olta iki balık.
Ay maşallah maşallah. Balıklar da güzel boy olarak ha.
Güzel balıklar.
Gurbet kardeş ne cömürle geliyor. Abi gayret.
Evet, eyvallah. Sağ ol. Hadi biz şurada dönelim. Birkaç balık çekelim.
İki olta attım, iki balık kendi.
Ay maşallah. Hava da çok güzel.
Havada güzel.
Haydi rast gelsin.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Allah yüzlerce nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Amin abi.
Hadi rastgele.
Hadi sağ ol abi.
Ama kardeşimi ellişerler nasip etsin. Kaldır bakayım. Kaldır şu balığı.
Önce bir tane aldık.
Ay maşallah maşallah. Ay maşallah. Biz de alacağız. Biz de alacağız. Biz de alacağız. Haydi amcaoğlu hırslandım şimdi.
İstersen sen at oltayı.
Yok gerek yok. At ben çekiyorum.
Sonuçta insanlara nasıl yapıldığını göstermemiz lazım ki onu öğrensinler. Eh, lüferde de usta olduğuna göre bizim çekim yapmamız lazım.
Kameraman. Bak, kameramanlığı ben yapayım sen.
Yok yok. Sorun yok. Sen tuttun ben tutmuş gibi olurum. Bir demet yasemen. Ay maşallah. Bu işin ilmi canlı yem arkadaşlar. Adamlar geceleri vol yapıyorlar gümüşe. Kayıklarla livarlara koyuyorlar. Gündüz de yani at olur meydan olmaz.
Ama gümüş yok.
Meydan olur at olmaz. Böyledir bu işler. Haydi çok da güzel yandı. Rengi de sarı, görüyor musun? Tam lüferin sevdiği gümüş. Arkadaşlar açık renkli e, yemler biraz daha avcı oluyor deniyor. Ben çok itibar etmiyorum ama yani o da yem, o da yem baktı mı. Ama öyle olmuyor işte. beş altı yem kıvırdık yine. Burada ölü yemlerimiz var artık. Akşam anca gevşer.
Bunu açacağız, şeye koyacağız.
Haydi rast gelsin amcaoğlu. Değil mi? Bırak dümeni şimdi, al şu balığı. Evet arkadaşlar. Demin balık kaçırdık. Şimdi çekiyoruz. Oltada şey...
Ha.
He?
Aynı yerde yine at.
He, burası etek yapıyormuş arkadaşlar. yirmi beş metre otuz bire kadar düşüyor. Oralar su üstü yaptı lüfer.
Bir balık da ondan.
Aa maşallah. Ha, bak yalnız bugün onda da iki balık iriydi ha. Çok güzel. Biraz kes çekmiş ha. Çok yaklaşmış. Penseyle çıkaracaksın galiba.
Diline takmıştı ondan.
At.
Livara mı atalım, kovaya mı koyalım?
Sen bilirsin.
Livara atmayalım, kovaya koyalım.
Haydi rast. Dinmiyor ayrılık. Siftah yaptık. Bir tane de zoka ile aldı amcaoğlu. Ya seyrek bir balık var. Bir tane onda. Bazen bir tane onda. Bir tane onda. Böyle her yerden çatıyor. <laughs> Arkadaşlar burada lüfer tutuyoruz. Bakın. Burası Narlı Köyü. Burası Narlı Köyü limanı. Limanın ağzı. Ya balıkçılığı çok zor şartlarda yapıyoruz. Görüyorsunuz. Hava çok sert. <laughs> Bak şey de çekiyor.
Ayrılık. Kaldı kaç gümüşümüz? Erken dört tane gümüşümüz var. Çok vermedi amcaoğlu. Haydi bismillah. Arkadaşlar aynı siner takımı gibi düşünün. Tabii ki bu yirmilik mistadan yapılmış bir takım. Zaten buralarda tek tük siner biniyor ama böyle takımlarla, şu deniz anasına bak. Böyle takımlarla dolaştıkları için balık kesiyor gidiyor. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ay maşallah maşallah. Adamsın adam. <laughs> Evet. Aha, ürkütme beni. Yani ne güzel iş. Kıyıda fısır fısır. Harbi çok güzel iş. Ama olmadı mı olmuyor. Hep oluyor diye düşünmemek lazım. Yani geçen sene oldu mu böyle olmadı.
Geçen sene de oldu. Geçen sene de oldu.
Geliyor mu amcaoğlu?
Evet.
Artık geliyor mu demeye korkuyorum. <laughs> Dinmiyor ayrılık.
Benim tek korkum takımlar çok narin, kesmesin.
He? Tabii yani e, zayıf takımlar. İncecik.
Bol balık da atılacak bir takım değil.
Hiç boşluk vermemek lazım. Ay maşallah. Çok güzel balıklar lan. Haydi amcaoğlu maşallah. Yani en güzel lüfer boyu. Dişi bak kesti. Yutmuş mu onları?
İyi.
Yine dönüşte geldi bak. Haydi bismillah. Çok güzel. iki, iki, dört.
Nasılmış?
Ulan bu gümüş her baktıkça artıyor. <laughs> Deliklerden mi içeri giriyorlar acaba?
Gitti.
Bir saattir boşa uğraştık.
Cumhurlu hadi bakalım.
Hemen kıvırıvereyim bakalım.
Bir iki balık da sen al. Bay bay.
Dinmiyor ayrılık. Şurada geliyor.
Takım sende. Görelim. İleride gurbet çekiyor.
Aşkım.
Evet İlker Reis.
Vallahi amcaoğlu almadan bir şey diyemem. Bir şeye takıldı bu lan.
Ne diyorsun?
Vallahi. Oh. Bu lüfer değil.
Yoksa Palas Sinert'i sen mi aldın?
Lüfer değil amcaoğlu.
Yan da gelemiyorum.
Bu.
Kofan amcaoğlu lüfer değil.
<laughs> İki lüfer değil.
Nasıl?
Çok güzel. Çok güzel. İri balıklar.
Şöyle.
Güzel de takılmış takı.
Nasıl ama?
Oo, ne kadar güzel yerinden yakalamışım.
Çok iyi yakalar.
<laughs> Ben
<laughs> Evet güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Mis gibi bir lüfer. Ne yenir be?
yeni yer yenir.
Ne yenir be kardeşim?
Yenir.
Ne yenir be? Haydi rast gelsin.
Dur bakalım.
Doldu be kova.
Oldu oldu.
Evet amcaoğlu. Arkadaşlar kar yağıyor. Çok güzel. Şimdi öğle paydosuna geldik. Balık kesti. Kaç? dört beş lüfer yakaladık değil mi amcaoğlu?
dört beş lüfer yakaladık, evet.
dört beş lüfer. Güzel lüferler. İri lüferler. Ee, şimdi gidiyoruz. Öğleden sonra bir daha açacağız. Nasıl olsa şurası yani. Aha da burası. Sıkıntı yok. Her gün böyle gün aşırı gidiyorsun, alıyorsun. Sabah altı yedi lüfer. En kötü zamandan bahsediyorum. Onun haricinde, onun haricinde akşam alıyorsun. Yaptı mı yirmi lüfer? elli lira mı tanesi? Bugün elli lira ama yarın yüz lira da olur. elli lira olsa her gün beş yüz lira, bin lira durumuna göre Allah bin bereket. Her gün çalışılır arkadaşlar. Ya bu iş güzel iş. Yapabilir. E tabi biraz da yetenek yani, ipini koparan, yani ipini koparan derken bu işi bilmeyen <laughs> yapamaz. Öyle bir şey yok. At bazokaya kullanırız. Sabah yem tutacaksın gün doğmadan. Ağıyla tutturacaksın. Zargana olur, gümüş olur. El oltasında izmarit tutacaksın. Lüfer olur. Burada sinerit de var, ona da bakacağız. Atma yem yaparız. Ah gitti koca zargan. Evet şimdi yemeğe gidiyoruz arkadaşlar Bursa'ya. Bursa'da birkaç kişiyle görüşürüz. Size de kayıtlarını gösteririz inşallah. Haydi bakalım amcaoğlu, gidiyoruz. Ağır ağır. Yürüyelim arkadaşlar. Kar bitti tam açtım.
Demin çekseydim.
<laughs> Arkadaşlar Gemlik'ten dönüyoruz. Bugün balık avcılığı yaptık sabahtan ama yarım kaldı videomuz. Onu tamamlarız yarın öbür gün. Şu anda çok çılgın bir kar var. Dağlar. Bunlar daha yeni beyazladı. Ama bir ara çoktu. Bak burası neye böyle oldu?
Bir, bir kilometre gerimizde çok kar vardı.
Evet çok kar vardı.
Burada kar kesildi.
Burası arkadaşlar bizim.
Evet, yolda oluyor kar.
Şu evde var biraz. Satılmış şurası. <laughs> Satılık yazıyor.
Karacaali köyü.
Karacaali Ar Armutlu yolunda.
Burada dağlarda var.
Oo. Benim arabayla dağlara mı çıkacağım amcaoğlu, kalsak oralarda. Ha?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kalıyoruz.
Bugün balıkçılık yapamadık.
Ama bu yapamayacak yemimiz de var ha. Gümüş var değil mi?
Var.
Vay be gümüş.
Gümüş var da
Kaç gümüşümüz var?
bir kilo buzlanmış gümüşümüz var, o iş yapar. Ama saat altı buçuk.
Aa. Aman paraya bir ihtiyacımız var be ya.
Yetiştirebiliriz. Eyvallah Allah.
<laughs> Yok şaka yapıyorum tabii. Yalnız e, şey, tabii paraya ihtiyacımız var. Ancak e, biz buralarda lüfer tutup e, bizi seyreden dostlarımızı göstermek maksatlı hem de akrabalarımızı gelip görelim amaçlı buradayız. Hem ben birkaç gün tatil yaparım dedim. Bir yer izleyeceğiz. Bugün Bursa'yı dolaştık biraz. Aslında size göstermek isterdik de bürokratik işler olduğu için böyle eğlence tarafı olmadı bugün. Ama yarın olursa tabii gideriz. Bugün öyle geçti. Yarın Allah kerim tabii.
Yarın inşallah kaldığımız yerden avcılığımıza devam.
Evet.
Tabii senin buraya gelme baştan da söyledin gelirken. Buraya gelme amacım biraz daha farklı bir kulvarda farklı yayınlar yapmak arkadaşlar senin takipçilerine. Yani biz yalnızca paraketçi değiliz.
Aha, yok. O, o, <laughs> Her yerde oluruz.
Hem, hem her kulvarda koşarız anlamında. <laughs>
Şimdi buna zaman ayırmaktan tabii. Gökçeada hava esiyor. Burada kıyıdan çıktığı için nispeten avcılıklar çok daha kolay oluyor. Yani bize göre. E burada da lüfer var. E sen de tutuyorsun. Burası da benim amcaoğlunun yeri, balkon.
Balkonumuz meşhur.
O da benim amcamın oğlu aynı şekilde. Ertan abi de amcamın oğlu. Biz amcaoğlu çok.
Ya şunu diyecekler sana ya ne kadar çok amca oğlum varmış. Denizin üzerine bağırıyorsun.
Yani kaç tane? beş, altı, yedi sayıyorum.
Ne yapsın?
<laughs> Sayıyorum.
Sayamazsın. yirminin üzerinde burada.
yirmi, o kadar çok ama öz amcamın oğlu, yani babamın kardeşinin oğlu beş tane. Ondan sonrası değil mi? Benim dedem iki eşliymiş.
İki işte ama en yakını ben.
Evet.
Ben ve
Evet. iki eşliymiş.
diğer üç kardeşimiz.
Bu balkon da öbür yakamoz.
Evet, Narlı'ya geldik.
Bak bu yakamoz da amcamın oğlu.
<laughs>
<laughs> Yani daha, köy bizim aslında.
Narlı'ya geldik.
Ben hep söylüyorum.
Şimdi Narlı'nın sonuna kadar gidelim bu şekilde. Ufak ufak tanıtarak aynı zamanda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burası da şu gördüğünüz az ilerisi de bu amcamın oğlunun.
Derken sol sağ tarafta kalıyor.
Evet, şu benim benim araba da orada zaten. Binayı görüyorsunuz zaten. Burada çocukluğum burada geçti. Bizim arabamız da orada. Bakkal bizim, çakkal bizim, hepsi bizim. Buradan sonra böyle biliyorsun liman da bizim.
<laughs>
Muhtarlık bizim. <laughs> Yani her taraf bizim. Arkadaşlar burası bizim. Ama kimse yok dedi. Bak biri çıkıyor şimdi. Kim o?
Bakayım Agora Ayhan.
Ee,
Neyse limanın içine kadar gidelim. Kapatma. Limanın içinde benzin bidonunu bıraktıktan sonra birer çay dönüşte birer çay içeriz.
İçeriz. Gidelim amcaoğlunun yanına.
Yayını kesme hemen. Bir, birkaç dakika daha çekim yapalım.
Lıkır lıkır çay içelim. Vay be. Ne yürüdük buralarda.
Limanımıza girelim önce.
Narlı Köyü Su Ürünleri Kooperatifi Balıkçı Barınağı arkadaşlar. Burası da bizim. Vay be. Arkadaşlar barınakta aşağı yukarı yüz elliye yakın tekne var. Bu bölgede. Benzin alacak mıyız?
Benzini ben bırakacağım, geleceğim kayıya. Sen
Dağlar beyazlamış. Oo, bak o beyaz ya, aşağı tavşan iner he.
gece.
Keklik iner.
Sen şey yap.
Ay soğuk.
E, ofisin önünde bekle. Oo.
Amcaoğlu soğuk be. Kışlıklarımızı giyelim. Ulan bir denk geldi, karla beraber geldik. Evet, öbür amcamın oğlu arıyor. Birazdan çay içmeye gideceğiz. Balkona, orayı da göstereceğim size. Bu köyün sonunda arkadaşlar. Oraya bir restoran gibi çay bahçesi yaptı. Gelin buraya. Verin adımı. Akan sular dursun. Her taraf biziz. Evet arkadaşlar, balkona geldik. Burası da amcaoğlumun yeri. Beraber girelim içeri bakalım. Neler oluyor burada?
İlker Bey diyecekler ki hep amcaoğulları tanıttın bize bak.
Selamun aleyküm. Evet, hep amcaoğlu tanıştı diyorlar. Evet amcaoğlu. <laughs> Hey. Vay vay vay.
Hoş gelmişsin.
Hmm. Nasılsın?
İyiyim. Gel bir kucaklayayım seni. İyiyim. Nasıl olayım ya? Seni görüp de kötü olmak mümkün mü?
Allah razı olsun abi.
Hoş gelmişsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Emmoğlu.
Evet evet. Burayı şöyle bir göstereyim önce aşağıyı. Nerede yaşıyoruz görsünler.
İyi olmuyor, uğraşıyoruz işte.
Evet arkadaşlar. Karşısı Narlı.
Burası balkon. Bakın çocukluğum burada geçti. Babam derdi, oğlum derdi, karpuz kabuğu denize düşmeden denize girmeyeceksin derdi. İnanın bu sahillerde sopayla böyle karpuz kabuğu yemişler, denize atmışlar. O kabukları toplardık, eve götürüp babama gösterdik. Böyle harika bir çocukluk yaşadık. Burası Gemlik Körfezi'nin sıfırı. Deniz ayağınızın altında. Komple hem restoran hem çay bahçesi olarak kullanıyoruz. Karşısı Kumla Oba, Oba sitesi diye geçiyor. Biz burada istavrit tutardık, poşetleyip satardık. Güzel anılar. Şimdi ben bunları size anlatıyorum da bunları birebir yaşadığım için. Yani ben benim için başka oluyor. Sizin de duymanızı istedim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, günaydın. Sabah kalktık. Burası amcamın oğlunun evi. Şuraya bakın. Denize yirmi beş metre. Kara bakın. Vay be. Karşıda lüfer tutuyorlar. Çok uzak meralar görün. <laughs> Arabamız şurada kar içinde. Çok güzel yağıyor. Vay be. Huzur var sadece. Sessiz. Ben çok severim böyle kar yağması. Çocukluğumdan beri imrenirim. Biraz şöyle seyredelim. Sessizce bence. Birazdan denize çıkacağız ama bugün çok hava tatlı değil. Zaten üç kişi çıkmış denize. Tekneler küçük ve koruması olduğu için burada bu havalar biraz rahatsız edebilir, hasta edebilir. Ama hepinize günaydın. Bakalım gün başlıyor. Vay be arkadaşlar, müthiş bir kar başladı. Şuraya bak. Hey yavrum. Bazen şöyle gökyüzüne bakıyorum karlara. Evet arkadaşlar, arabadayım. Ben otuz yıldır Gemlik Narlı'dayım. Böyle kar görmedim. Aman yarabbim, inşallah görüyorsunuzdur. Böyle bir şey olamaz. Olamaz, olamaz. Hayatımda böyle bir şey görmedim. İnanılmaz. Şimdi arabayla gezeceğim. Şuraya bakın. Ana şu manzaraya bak. Ya Rabbil Alemin, bu nasıl Allah'ın hikmetidir. Muhteşem bir manzara. Olağanüstü. Bunu görmenizi istedim. Ben inanamıyorum. Bu nasıl bir şeydir ya Rabbil Alemin. Ay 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 ay. Oho fena. Şimdi arabayla benim gezmem şart. Şuraya bak.
Vay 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 vay. Arkadaşlar bunu çekmem gerektiğini düşündüğüm için buradayım. Şuraya bak. Aman ya Rabbim ya. Narlı'ya geldim. Gemlik Narlı'dayım köyümde. Karşılaştığım manzaraya bak. Ana! Mutlaka İstanbul tarafı da böyle. Zaten reklam televizyonda da açıklama yapıyordu ama yani ben böyle bir şey yaşamadığım için aman ya Rabbim. İnanılmaz bir manzara. Muhteşem. Vay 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 vay. Haydi bakalım. Ya amcaoğlu gidiyor musun işe? <laughs> İşe mi gidiyorsun?
Evet İlker Reis. Ben canlı yayındayım. Şu an e, birçok kişi seyrediyor seni.
Valla ben değilim.
Görüş,
Arkadaşlar herkese selamlar.
e, görüşlerini alayım. Servis burada bekliyor.
Biz de kayıttayız.
E, şu anda canlı seyreden birçok arkadaşlar var. Seneye de bu görüntüler tekrar çıkacak zaten karşımıza.
Ya hakikaten inanılmaz ya.
Reislerim iyi akşamlar.
Evet, servisim de gelmiş.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Hoş gelmiş. Bu saatte işe gidilmez. Abi ava gideceğiz.
İşler bozuk.
Ay Allah yardım etsin. Kayıyor benim araba, kaydı orada.
Abi, yapma be abi. Bir de senin araba çağırma ya.
Vallahi ya sen şurayı çek, ben bu işi bırakırım, çık.
Ya buraları rahat giderim ben abi.
Kim? Allah Allah. E bende kar lastiği var, gitmedi araba.
Muhteşem bir kar.
Yapma be abi.
Evet.
Ay. Hadi amcaoğlu görüşürüz.
Hadi amcamın oğlu, sabah görüşürüz.
Kardeş kendine.
Hadi hayırlı geceler.
Ana. Bana bak. Gelir çekerim kalırsanız bağırın.
Arkadaşlar size de hayırlı geceler. Ben servise biniyorum. Bana bak. Kar.
Ay.
Sabah görüşürüz dokuzda.
Harbiden ya. Ay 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 ay.
Hadi sen çekimini yap. Hadi görüşürüz.
Hadi herkese selamlar.
Hadi iyi akşamlar abi.
Rast gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.